Merhaba arkadaşlar, bugün sorularınızı cevaplayacağım. Açıkçası takipçilerimden bu kadar mantıklı sorular beklemiyordum, kızarmış ve şaşkın yüz. Videoya geçmeden önce like atmayı ve abone olmayı unutmayın. İlk en mantıklı sorulardan başlayacağım. Bence bulutlar pamuk şeker olsaydı güneşten erimezdi, kuşlar yerdi. Y T'de nefret ettiğim biri yok. Ohu, çok yaşadım. İçine yapay zekada katıyorlar, beynimizi okuyup anlıyor. Kalpten giderim herhalde. Evet, ikinci sınıfta almıştım B K L S D J L H D S F. Yani benim bir tane daha kanalım vardı, sonra bilgisayar sıfırlanmıştı, şifresini unuttuğum için bir daha ona giremedim ilk. Ama o kanalı öylesine eğlencesine açmıştım, koronada yeni başlamıştı, sıkılmayayım diye video çekip atıyordum. Bu kanalı açmayacaktım ama eğlenceli gelmişti, o yüzden bu kanalı da açtım. Öyle. Ben okulda şımarırdım B J H Y S F. En son bunu izlemişim k bilmem J H S F. En sevdiğim şey yatağım pırıldayan kalp. O olmasaydı nasıl bu kadar tembel olabilirdim, rahatlamış yüz. De bu videoyu çok seviyorum ama daha yayınlamadım, rahatlamış yüz tırnak bakımı. Başka video atamıyorum B B derdim. Evet vallahi geçen de yedi yüz doksandan düştüm, sürekli düşmeye devam ederse bırakacağım. En sevdiğim K-pop grubu B T S, ilk öğrendiğimde B T S, en samimi bulduğumda B T S. Adım Aleyna. Yaşım on üç. En sevdiğim renk siyah. Ankara'da yaşıyorum. Vallahi Y T'de yedi yüz kişiyi seviyorum, hangisini sayayım, siyah kalp. Pek dinlemiyorum. Vallahi bilmiyorum ama çoğunlukla korku filmi izliyorum ve seviyorum. Zaten artık Roblox videoları atmıyorum, arada sırada atıyorum.
Hedefim bin abone. Boş boş oturmak. Telefonu. Hiç düşünmedim. Düzgün bir şekilde kaykay sürebilmek. Patates, D. Siyah. Kitap okumuyorum X D. İngilizce. Kedi. Evet arkadaşlar, sorulan sorular bu kadardı. Gözümden kaçan cevap vermediğim varsa özür dilerim. Daha fazla benzer videolar için videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum, hoşçakalın.